Bu mağarayı Bay Zonla'yı işgal etmiştir.
Yaşa bakmayacaksınız. 20 tane bilgisayarı var bu adamın. 20 tane.
Var mı itirazı olan? Ulan! Burada ben farm döneceğim. Bak apeller orada. Bak balık tutma yeri. Bak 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 bak. Bak. Bay Nikoli gelsene. Devi de kesiyorsun ya.
Dede bayrağımızı düşürme sakın. Tek bayrağımız o. Eh seni be.
Ay yavrum muh be.
Adam Rise Online delisi arkadaşlar.
Şey bak bak bak. Magesirana branch.
He branch anladım. <laughs> Gençler. Ne olduğunu tıpanın.
Papa işte.
Bastığımız yer bildiğin çöküyor. Bakın.
Çok fena terledim.
Ah, ben gördüm, bir daha girmiyorum. Sokayım tıpaya. Şimdi mangal yakacağız burada. Mike Emanout Rise Online dedi. Mis gibi sucuk abi. Bak bak bak. Bak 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 bak. Yanıyor yanıyor. Son ekmeğim. Diyette olduğum için. Ne oldu üflüyorsun? Şu an dedem arkada, size bu deneyimi yaşatmak istiyorum. Öyle garip yollardan geldim ki düzeldiği yolu bile şimdi görünce şaşıracaksınız. Ve şu an 250 SR'la buradayım. Bakalım düşersem düştüğümü görürsünüz.
Acelemiz yok. Doyasa izgara yiyeceğiz. Gidip köydeki evde vururuz kafayı yatarız anasını.